Herkese merhaba. Altıncı dersimize hoş geldiniz. Bu dersin konusu medeni durum, yani burgerlijke staat. Ik ben getrouwd. Ben jij getrouwd? Ja, ik ben getrouwd. Nee, ik ben niet getrouwd. Gelin bunların Türkçesine bakalım. Ik ben getrouwd. Ben evliyim. Ben, ik oluyor. Evli, getrouwd. Yim, ben. Yani ben evliyim. Ik ben getrouwd. Ben jij getrouwd? Sen evli misin? Sen jij oluyor. Evli, getrouwd misin? Nederlands ben. Ben jij getrouwd? Soruyu dinleyin. Cevaplaması daha kolay olacaktır. Jij ik oluyor. Ik ben getrouwd. Evet, ben evliyim. Ja, ik ben getrouwd. Hayır, ben evli değilim. Nee, ik ben niet getrouwd. Cümlenin içine niet ekleyince evli değilim oluyor. Şimdi tekrar devamlı bu soruyu soracağız. Sen evli misin? Hayır, ben boşandım. Nee, ik ben gescheiden. Arkadaşlar, gescheiden S olarak okuyoruz. Hollanda'daki arkadaşlar gescheiden diye okuyabilirler. Belçika'da yaşayan ve Flamanca konuşanlar gescheiden olarak okuyorlar. Nee, ik ben gescheiden. Sen evli misin? Hayır, ben nişanlıyım. Nee, ik ben verloofd. Verloofd, nişanlı. Sen evli misin? Hayır, ben bekarım. Nee, ik ben alleenstaand veya ik ben single, İngilizce'deki gibi. Nee, ik ben vrijgezel. Üç cümleyi de kullanabiliriz. Sen evli misin? Hayır, benim bir ilişkim var. Nee, ik heb een relatie. Bakın T, I, E harfi beraber olunca T olarak yazıyoruz ama okunuşu C oluyor. Relatie.
Ik heb een vriend. Pardon, ik heb een vriend. Benim bir erkek arkadaşım var. Ik heb een vriendin. Benim bir kız arkadaşım var. Een vriend, erkek arkadaş, een vriendin, kız arkadaş. Sen evli misin? Hayır, ben erkek veya kız arkadaşımla birlikte yaşıyorum. Nee, ik woon samen met mijn vriend of vriendin. Ben jij getrouwd? Sen evli misin? Bakın resimde görüyorsunuz. Ee, eşi vefat etmiş, dul oluyor. Ama Hollandaca'da erkek olan dula başka bir isim söyleniyor. Kadın olan dula da başka bir şey e, deniyor. Eğer ki, gelin beraber bakalım. Erkek vefat etmişse kadın, geriye kalan kadın weduwe oluyor. Bakın, sen evli misin? Hayır, ben dulum. Nee, ik ben weduwe. Ben dulum. Erkek vefat etmişse kadın weduwe oluyor. Veya mijn man, eşim, is gestorven. Mijn man is gestorven. Eşim vefat etti. Vefat etti kelimesini, cümlesini e, üç ayrı şekilde söyleyebiliriz. Mijn man is gestorven veya mijn man is overleden. Mijn man is dood. Dood kelimesini e, cümlede fazla kullanmayız çünkü eşim öldü e, yerine eşim vefat etti. Kulağa tabii ki hoş gelmiyor ikisi de. E, ama dood, öldü demektense vefat etti daha iyi. Mijn man is gestorven veya overleden e, daha iyidir. Dood, öldü. Kullanılabilir ama gestorven e, daha iyi. Eğer ki kadın vefat etmişse erkek weduwnaar oluyor. Sen evli misin? Hayır. Ben dulum. Nee, ik ben weduwnaar. Burada küçük bir yanlışım var. Mijn man is gestorven. Mijn vrouw is gestorven olacaktı. Eşim vefat etti. Yani man yerine vrouw olacak. Orada bir hatam olmuş. Kusura bakmayın. Ee, sen evli misin? Burada hepsini tekrar okuyalım. Nee, ik ben niet getrouwd. Nee, ik ben gescheiden. Nee, ik ben alleenstaand. Nee, ik heb een relatie. Nee, ik woon samen met mijn vriend of vriendin. Nee, ik ben weduwe. Veya nee, ik ben weduwnaar.
Ben evliyim. Ik ben getrouwd. O boşandı. Hij is gescheiden. O erkek arkadaşıyla birlikte yaşıyor. Zij woont samen met haar vriend. Bakın, ik ben, hij is, zij woont. Bu videomuz da bu kadardı. Herkese başarılar diliyorum. Veel succes allemaal.